Merhaba arkadaşlar. Bugün düdüklü tencerede bir gün önceden ıslatmadan kuru fasulye yapacağız. Kuru fasulye yapmak hiç bu kadar kolay olmamıştı diyebilirim. 2 su bardağı kuru fasulyeyi bir kaba alıp ayıkladıktan sonra yıkayalım. Yıkadığımız fasulyeleri düdüklü tencereye boşaltalım. Fasulyelerin üzerini yarım karış geçecek kadar su ekleyelim. Kapağını kapatalım. Düdüğünü kaldıralım. Haşlama sesi gelinceye kadar orta ateşte bekleyelim. Düdüğünü indirdikten sonra 20 dakika daha pişirince fasulyelerimiz hazır. Ayrı bir tencereye bir adet küp küp doğradığımız soğanı alalım. Bir fincan zeytinyağı ile kısık ateşte kavuralım. Hemen arkasından küçük küçük doğradığımız bir diş sarımsak ekleyelim. Soğanla birlikte birkaç karışım kavurduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Dilerseniz burada biber salçası da ekleyebilirsiniz. Biber salçası da ekleyecekseniz birer tatlı kaşığı olarak ayarlayabilirsiniz. Hemen arkasından bir çay kaşığı karabiber, çay kaşığının ucuyla kimyon, çay kaşığının ucuyla kuru nane de ekledikten sonra karıştırıp hemen arkasından rendelediğimiz 2 adet domatesi ekleyelim. Birkaç karışım domatesleri de kavurduktan sonra suyunu süzdüğümüz fasulyeleri tencereye ekleyelim. Fasulyeleri karıştıralım. Arkasından fasulyeleri haşladığımız suyun bir su bardağı kadarını tencereye ilave edelim. Hemen arkasından normal su ilavesi yapalım. Eklediğimiz su kesinlikle fasulyelerin üzerini geçmesin. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Su kaynamaya başladıktan sonra 5-6 dakika daha fasulyeleri ara ara karıştırarak kaynatalım. O zaman bu güzel yemeğin tadını çıkarmak size kaldı. Afiyet olsun.